Selam. <clears throat> K Y K yemekhanesindeyim. K Y K. Şimdi sesler gelebilir. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Bugün üniversitenin ilk günüydü. Yani lisansımın da ilk günüydü. Ben zaten bir yıl hazırlık okumuştum. O yüzden hani ne nerede biliyordum ama üniversitenin ilk günüydü ve çok garipti. Yani çok garipti. Yeni insanlarla tanışmak okey, güzel ama bir şeyler eksik gibi. Saçlarım kabardı çünkü deli gibi bir yağmur yağ, deli gibi yağmur yağmadı şimdi. Yağmur, ben yağmurun altında yürümek zorunda kaldım. O yüzden biraz saçlarım kabardı. Sabah da bukleliydi ama bu kadar değildi. Şimdi böyle işte. Öyle. Aslında bugünü vloglayacaktım. Hani sabah kalkacaktım. Çekecektim her şeyi falan. Ama bendeki bu yeni insanlarla tanışma şeyi buna izin vermedi. Çünkü yeni insanlarla tanışıyorum ve yani yapamadım ya, bilmiyorum. Şimdi yemek sipariş ettim, yemek yiyeceğim. Öyle. Tırnaklarıma da parlatıcı sürdüm. Görünmüyor ki. Neyse. Bilmiyorum, çok gerildim. Bir de ben yaz tatilinde yani sürekli, e, bir yerlerde olduğum için yani göçebe hayat yaşadım biraz. Zaten önceki videomda da söylemiştim. Kampa gittim. Sonra Selin'le tatil yaptık. Onun videosu var zaten. Sonra ben Antalya'ya gittim. Antalyalıyım. O yüzden <laughs> Antalyalıyım. Neden bunu böyle söyleme ihtiyacı duydum? Neyse. İşte, e, Antalya'dan döndüm. Ablamın yanına gittim. Sonra işte yani böyle sürekli bir yerdeydim ve sadece yattım. Videolar izledim. Birileri var mı ya etrafta? <laughs> Öyle yani. Sü- O yüzden bir şey yapmadım hiç. Bir anda böyle geldim ve diyorlar ki bana koşman gerekiyor. Diyorum ki nereye? <laughs> Hani çalışman gerekiyor. Tamam çalışırız. Okey ama şu an mı? <laughs> Şu an mı başlamam gerekiyor falan. Bir ona adaptasyon sürecim olacak. Onu bir hissettim bugün. Aslında çok kolay her yere adapte olabilirim ama buna adaptasyon süreci geçireceğim belli. Öyle işte. Vanslarımı giymiştim. Ayakkabılarım da çamur oldu ya. Çamur olmadı da böyle yağmurda dışarı çıkmayı hiç sevmiyorum. Ama hiç sevmiyorum. Sevmiyorum yani. Ben soğuk havada sevmiyorum. O kadar çok üşüdüm ki bugün. Yemeğim de hala gelmedi. Çok ama çok açım. Bu kadar. Bu kadar yani. Bu kadar. Neyse ben bir yemeğimi yiyeyim. İnşallah. İnşallah yemeğimi yiyeyim. Sonra geri geleyim.
Bunu da belki yarın falan editleyip atarım. Çok uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü gerçekten sadece <laughs> sadece oturuyorum yani. Yaptığım başka hiçbir şey yok. O yüzden. Neyse kapatıyorum şimdi. İnsanlar gelip geçiyor. Neyse bana bakan da yok zaten. Baksalar da çok umurumda olmaz ama yine de çok açım. Ben her videoda bu arada şey diye başlıyorum. Ben çok açım. Ben yemek yemeyi sevmem ama çok açım. Gerçekten ben bile acıkıyorsam bu dünyada gerçekten yemek yemeyi seven insanları düşünemiyorum. Ben gidiyorum. Bu sıfatımı da bir toplamam lazım. Kafam çok karışık. Allah'ım atam. Atam. Çok seviyorum. Neyse. Evet. Şu an e, Gölyazı'ndayım. Kafam çok karışık çünkü dün ben aslında videoya başladım. Ve devam edecektim ama yurt şartları. Bir de çok yoruldum. Akşam da arkadaşlarımla yürüyüşe çıktık falan. O yüzden devam etmedim. Bugün de sabah dersim yoktu. Öğleden sonra üç buçukta mı ne başlayacak dersim. O yüzden dedim ki e, üniversitenin ilk gününü <laughs> anlatırım ama Gölyazı'na gideyim falan tarzında bir düşünceye girdim. Aslında insanın az olduğu yerde indim. Ama sürekli birileri gidip geliyor. Aa, kediler var. Pis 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 pis. Pis pis. Aa, sen çok tatlısın. Ama hepiniz gelirseniz ben çok korkarım. Hepiniz gelmeyin. Küçüğü görüyor musunuz? <laughs> Gerizekalı. Şimdi biraz kış gibi, sonbahar gibi. Lan bir yerden ses geliyor. Şuradan kilise var. Kiliseyi de göstereyim size. Açık mı acaba bugün? Bir de çekmem izin verirler mi bilmiyorum ki. Heh, açık. Çıktım kiliseden. Her kiliseye girdiğimde farklı bir bilgiyle çıkıyorum. Neyse şu an şeydeyim. Gölyazı'nda yürüyorum. Biraz fotoğraflar da çekelim zaten. Sonra en üste çıkacağım. Bakalım. Gözümü düzelteyim. Bursa'ya sonbahar çok erken geldi. Eylül. Ben hiç Antalya'da böyle bir şeyle karşılaşmadım. Bilmiyorum ya. Biraz şey soğuk. <laughs> Gerçekten çok soğuk. Ben geçen sene de bu kadar soğuk değildi aslında. Yani Gölyazı ile alakalı çok fazla tarihi bir bilgim yok. Ama gerçekten çok güzel bir yer. Bir de bana çok huzur veriyor. Özellikle gün batımları çok güzel. Şuradan izliyoruz gün batımlarını. Aslında oradan fotoğraflarım var Instagram'da falan ama belki koyarım. Yatay fotoğraf çektiysem.
Şimdi bir tane bank buldum. Buraya oturacağım. Ben hala kahvaltı etmedim. Kahvaltı edelim. Edelim. Ve biraz da size ilk günü anlatayım. İlk gün maceralarımı. Of. Benim sevdiğim yere minimum bağlılık. Ya baksanıza hava gerçekten kötü. Bu kötü havada nasıl çıkabiliyorlar göle hala bilmiyorum. Yurttan şeyle açmayla meyve suyu aldım. Öyle. Şimdi biraz ilk günü konuşayım. Ondan sonra da kahvaltı edeyim. Bilmiyorum ya. İlk günü hiç böyle <laughs> düşünmemiştim. Geçen yıl ilk günde bu arada yağmur yağmıştı ve ben yine ıslanmıştım. Ama e, ayakkabım ıslanmıştı sadece. O yüzden pek bir sorun yoktu. Dün, dün ben yani saçım şey oldu böyle yapıştı resmen. Allah'tan biraz bukleleri var da sonra biraz hani şey oldu, havalandı falan ama çok garipti. Onun dışında yani sınıfta birkaç kişiyle tanıştım. İyi insanlar. <laughs> Benim şey, iyi insanlar. Hazırlıktan tanıdığım zaten bir iki kişi vardı. Onlarla tekrar konuştuk falan fistan. Öyle. Onun dışında yağmur yağması ve çok soğuk <laughs> olması dışında pek bir sorunumuz yok. Ya bilmiyorum, bu hava durumu beni çok etkiliyor ya. Burası neden bu kadar soğuk mesela? Yani yağmur yağdı falan. Bilmiyorum. <laughs> Ya tam bir Antalyalı cümlesi kurdum bu arada. Yağmur yağdı falan. Ama Eylül'deyiz ve daha yani tamam Ekim'e geçtik ama artık. Evet, çok mantıklı, Ekim'e geçtik artık. Ben hiç yani bir de size oluyor mu şu Ekim'e başlayacağız ya şimdi. Mesela bir program var. Programa başvuru atacağım diyelim. üç Ekim'de program. Ben sanıyorum ki hani bir ay sonra falan hadi başvurayım. Bu hafta. Bu hafta. otuz Eylül bugün. Allah'ım gerçekten yani Ekim çok uzaklardaymış gibi geliyor. Ekim gerçekten çok çok ama çok uzaktaymış gibi geliyor ama değil. Öyle. Az önce girdiğimiz kilisede ben buraya, beni buraya ilk bir tane arkadaşım getirdi. Ay tırnağım. Beni buraya ilk bir arkadaşım getirdi. O arkadaşım o kiliseye götürmüştü beni. Çok beğenmiştim içini falan. Ee, Instagram falan da hikaye atmıştım. İlk hikayelerimden biri Bursa ile alakalı. Neyse. Ee, işte orayı çok sevmiştim. Size de göstermek istedim. Bir de bir daha görmek istedim. iki bin on dörtte açılmış burası ziyarete. Yani rezer-, ne denir ona ya? Rezerve değil. Rezervasyon farklı bir şey. Restore. Evet. Restore edilmiş. Ee, iki bin on dörtte de açılmış. Öyle. Burası önceden zaten Yunan-Türk köyü karışık bir köymüş. Sonra değiştirmişler mi? Bir şey olmuş. Tam bilmiyorum. Hatırlamıyorum da zaten. Yani okudum da <laughs> az önce. Yarım okudum. <laughs> Öyle ama içi çok güzel ve sandalyeleri de çok güzel gerçekten. Öyle. İkinci katı da var aslında da oraya çıkmak yasak. Aslında biz ilk gittiğimizde çıkmıştık oraya. Ama bir daha çık, bugün çıkmadım. Bir daha yani ne bileyim. Üşendim. Aslında ben bu videoyu daha yukarıda çekecektim. Allah'ım.
Orada bir tane manken var ve ben onu gerçek bir insan zannettim. Valla kalbime iniyordu. Kedi geldi. Neyse gitti, gideceğini umuyorum. Hayır. Hayır git git. Ben korkuyorum ya. Ben büyük kediler kucağıma gelip kendini sevdirmeye çalışınca ben çok korkuyorum. Çünkü çıkar yani kalkmıyorlar. Ben gerçekten <laughs> çok korkuyorum. Hayır, kediden korkmuyorum. Mesela onu şu an severim. Ama gelip kucağıma oturmaya çalışırsa sonra kaldıramam. Kaldıramazsa hem ona üzülürüm hem kendime. Ben büyük kedilerin gelip e, kucağıma oturup mazalarını sevmiyorum. Çünkü kaldıramıyorum. Sonra kalkacağımda ve üzülüyorum da zaten. Bir de gerçekten kalkmıyorlar. Korkuyorum bir yerim tırmalayacak diye. Ben köpek insanıyım arkadaşlar. Köpekleri, köpekleri, köpekleri çok severim. Çok severim ve çok severim. Yani kedileri de severim. Ya ben hayvan severim yani. Ama işte yani büyük kedilerden biraz tırsıyorum şu an. Hayır bak gelme. Büyük kedilerden birazcık tırsıyorum. Bir de şu an açma yiyeceğim için daha bir tırsıyorum. Büyük ihtimal yarısını ona vereceğim. Acaba ne derdi var? Yağmur yağacak. Öyle işte. Birazdan zaten bir tur atarım. Çekerim orada Gölyazı'nın etrafında. Öyle. İlk günüm böyleydi. İkinci günüm de böyle. Neyse ben biraz açma yiyeyim. Kediyle. Yağmur yağıyor bu arada. Çiliyor yani. Benim bu saçlar yine puf olacak. Bakalım. Bu arada bunu şey diye sandım. İnsan diye zannettim az önce. Bu da kedimiz. Tamam açma yiyeceğiz beraber. Bağırma. Ben çok üşüdüm. Ben gerçekten çok üşüdüm. Hava çiliyor. Ben gidiyorum. <laughs> Benden bu kadar. Daha güneşli bir günde. Ay, umarım geliriz. Gerçekten çok yağmur bulutları. Allah'ım hiç sevmiyorum ya. Soğuk olmasın ama biraz açsın artık. Lütfen. Telefonu kaldırıp çekemiyorum. Şurada leylek vardı. Neyse şu an ne leyleği ya. Ben gidiyorum. Belki fotoğraf çekerim. Kendime. Üşüyorum. Kaçtım ben.
Ben bayağıdır yurttayım. <laughs> Ben Gölyazı'na gittim. Sonra Gölyazı'na gittim işte kedi falan oraları çektim. Sonra ne oldu? Ha, yağmur yağmaya başladı. Biraz çiledi. Dün zaten o kadar fazla yağmura maruz kaldım ki hemen hemen kaçtım Gölyazı'ndan. Sonra yurda gelirken de bir tane arkadaşımla karşılaştık. Onunla yürüdük falan fistan. Öyle. Sonra derse girdim işte. Bir saat falan ders dinledik. Yani evet dinledik. <laughs> O şekilde. Ee, şimdi bu videonun sonu artık. Büyük ihtimalle çok kısa bir video olacak ama neyse. <laughs> Ee, onun dışında başka düşünüyorum söyleyecek bir şeyim var mı? Yok. Sadece şeyi anlatacağım size. Şimdi ben bugün bir tane etkinlik gibi bir şeye başvuru yaptım. Bu da yani etkinliğin tam içeriğini anlatmayacağım da şey yani böyle çok aşamalı bir etkinlik. Ee, böyle beş altı tane aşaması var sanırım, tam bilmiyorum ama sizi kabul etmeden önce ancak üç aşama tamamlayabiliyorsunuz ve üçünü de tamamladım. Eğer beni kabul ederlerse dördüncü aşamaya geçeceğim. Şimdi bana hep mail atıyorlar işte her aşama sonunda bize bir mail atıyorlar. Üçüncü aşamanın sonunda da artık hani beni kabul edip etmeyecekleri belirsiz. Dördüncü aşamaya alıp almayacakları. O yüzden böyle hani böyle bir yazı bırakmışlar oraya. Gerçek çabalar sonuçtan bağımsız olarak iz bırakır. Bence çok güzel bir cümle. Sizin de duymanızı istedim. Bu kadar. Videomuz bitti. Hoşçakalın.